Evet arkadaşlar, biz de dolandırıldık. Videoyu izlediniz, yorumları gördünüz. Arkadaşlardan öyle bir videoda gördüğünüz işte ledleri istedim. Ledli diye bana gönderdikleri bu işte. Gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım. Parası önemli değil. 90 lira. Hiç önemli değil. Yaptıkları çakallıktan başka bir şey değil. İncecik malzeme görüyorsunuz. Işık nerede? Led nerede? Videodakine bakın, aynı şekilde tutuyorum. Ve gelen büyüklüğe bakın. Kocaman. Kamyona takacağız sanki. Arkaya tutalım. Bir de arkaya zaten mümkünatı yok da. Bir de arkadaşlar yorumlar yapıyorlar altlarına. Yok ben RGB ledli istiyorum, çok ledli istiyorum. Bir tane led yok. Nereye RGB led istiyorsun? Şuna bak. Yani ben AliExpress'ten, Çin'den yıllardır alışveriş yapıyorum. 1 TL'lik ürünü bile gönderdiler. Adamlara helal olsun. Bizimkiler Müslüman ya sözde. Bir de ben bu yorum gördüğünüz gibi yorumları gösterdim. Yorumlarda yazıyorum. Diyorum ki arkadaşlar dolandırıcı, yardımcı olacaksanız olun diyorum. Beni engelleyip siteden atmışlar. Hiçbir şekilde yorum da yapamıyorum. Her yerden engellemişler. Öyle altına yazan çok kişi var. Hemen engelliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesinlikle ve kesinlikle bu siteden veya buradan gördüğünüz hiçbir şekilde alışveriş yapmayın. Ben bir denemek istedim. Ağzımın payını aldım. Önemli değil ama başka arkadaşların canı yanmasın diye paylaşıyorum. Kesinlikle de girmeyin yani o sitelere hiçbir şekilde de inanmayın. Dava açsanız da bir şey yok. Karşılığında da bir şey yok. Kapıda ödeme. Şeffaf kargo diyorlar. Şeffaf kargo ile alakası yok hiçbir şekilde. Gördüğünüz gibi gelen bu. Açıyorsunuz. Bu bir daha da hiç kimse muhatap yok. Ne numara var ne bir şey var. Bir yorum yazdınız mı da engelliyorlar sizi. Arkadaşlar dikkat edin diye bu paylaşımı yapıyorum. Bilginize.